Arkadaşlar merhabalar. Bugün buraya 1.6 megawatt güneş enerjisi santrali kurulacak. Şu anda Kırklareli Babaeski'deyiz. Burası Artem. Artem'de çatı keşfi yapıyoruz. Çatı keşfinde nelere bakıyoruz? Hemen sizlere şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz parapet dediğimiz, yani ön taraftan güzel durması için çatını gizleyen parapet var. Ve bu parapet gölge yapıyor. Bu gölgenin ne kadar, parapetin yüksekliğine, çatıdan yüksekliğine bakacağız. Onu PVSol, PVSys gibi programlarda ne kadar, hangi tarihlerde, kış ayında ne kadar gölge yapacağını, yaz ayında ne kadar gölge yapacağını hesaplayıp panelleri parapetten daha geriye doğru çekeceğiz. Bu şekilde panellerimizi buraya yatay ya da dikey yerleşimlerinde ne kadar daha fazla panel alabildiğini hesaplayacağız. O gölgeden ne kadar çekeceğimizi buraya ölçerek belirliyoruz. Bu hadvenin üst noktasında arkasından güney, kuzey olarak yerleşimde bunları hesaplarken çatıların ne kadar bir eğime sahip olduğuna bakıyoruz. Buraya ölçüyü koyuyoruz. Açısının eğimini alıyoruz. Ona göre programa işliyoruz. Güney yönünün ne istikamette olduğunu programa işliyoruz. Arkasından bize buraya bir yerleşim çıkartıyor simülasyon. Bu simülasyon bölgedeki diğer santrallerle eşleşiyor aynı zamanda ve ışınım süresini de bildiği için 2000, işte 1970 yıllarından bu yana bir data var dünyada. O datayla kıyaslayıp buradaki santralin toplamda yıllık ne kadar enerji üreteceğini %95 oranında çıkartmış oluyoruz. Biz bu arada gezmeye devam edelim. Bir çatıya güneş enerji santrali kurarken nelere bakıyoruz? İki taraftaki boşluğa baktık. Temizlik alanlarını hesaplayacağız. Yürüyüş yollarını. Bunları programda bırakacağız. Ama biz çatının tamamında böyle farklı malzemeler var mı onlara da bakacağız. Şunun ikisinin arasında adve boşluğu arası. Evet bakın arkadaşlar. İyi analiz etmeden güneş enerji santrali kuracağınız sahaya girerseniz sorun yaşayabilirsiniz. Bu sorunda burası saç. Burası alüminyum. Bunu üstten bağlanabilirsiniz, yanlardan bağlanabilirsiniz. Birçok altyapı üreticisinin birçok uyguladığı bununla ilgili çözüm var. Sandviç panelle. Ama iş sandviç panelin alüminyum Çeşitine geldiği zaman bu saç sandviç, bu alüminyum sandviç panel. Alüminyum sandviç panelin ömrü çok daha uzun, daha iyi ama mukavemet anlamında bağlantıda burada alüminyum çatıya bağlanamazsınız. O yüzden bu alüminyum çatıdan aşağıya, aşıklara, beton kirişlere inmek zorundasınız. Epoksiyle bağlamak zorundasınız. Ya da advelerin bağlı olduğu yerde yatay ve dikey alüminyum konstrüksiyon kurup onun üzerine güneş panellerini koymanız gerekiyor ki rüzgar yükünde paneller buradan ayrılmasın. Kuzey ve güneyde yine burada parapetler var. Bu parapetlerin de sabah gün doğumunda, akşam gün batımında güneş panellerine gölge yapması söz konusu olacağı için onları da mümkün olduğunca uzaklaştıracağız. Bunun için gölge yapsın sorun değil deyip şey de kullanabilirsiniz. SolarEdge gibi optimizer'lı bir sistem de kullanabilirsiniz. Ama ben şunu net olarak söylüyorum. Sürekli gölge alan paneller, bir kısmı kısmi gölgeye düşen paneller hotspot durumuna düşüyor. O yüzden yani bu bir çözüm değil aslında. SolarEdge evet gölgelenmenin olduğu yerlerde bütün stringi etkilemiyor olabilir. Sadece o paneli etkiliyor olabilir ama bırakın bu kadar büyük bir ağda ihtiyacınız olmaz. Şöyle bu arada iş güvenliği konusunda arkadaşlar buralarda ışık alması için fabrikaların içlerine ışık boşlukları var. Bunlar güneş panelleriyle kapatılabilir. Kapatılacak bile olsa o panellerin dışında kalan alanların artık çatında temizlik yapılacak. Güneş panellerine müdahale edecek. Normalde çatıda bunları kapatmamış olabilirsiniz fabrikanızda. Ama artık güneş panelleri koyduktan sonra kesinlikle takmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü o bakıma çıkacak teknisyenin dalgınlığına gelip bunlara basarak bunlar güneşte kavruluyor ve kırılıp insanların aşağı düşmesine sebep oluyor. Bunların üstüne çesen tarzında böyle telle sert kapatabiliyor. Bu yanlara bağlayabiliyorsunuz. Firma sahiplerine yaptırmasını tavsiye ediyoruz. Gelelim burada. Burada güzel bir şey göstermek istiyorum. İlave bir alanınız var. Oraya da güneş paneli koyacaksınız. Bu incelemeyi sabah yapmış olabilirsiniz. Ama örnek veriyorum. Şu anda yaklaşık olarak 3 metre gölgeye düşüyor. Bu alanda. Gördüğünüz gibi. Bu 3 metre gölgeye düşen alana güneş paneli koyarsanız Hiçbir şey üretmeyecek. O yüzden bu tarz gölgelenmelerden lütfen kaçın. Daha çok panel koyup daha çok para kazanmanın peşine düşmeyin. Buradaki paneller stringleri bir de özellikle bazen görüyoruz dikeylemesine yerleşim yapıyorlar. 2-3 panel gölgede, geri kalan işte 16 tane panel aydınlıkta ama stringin başı gölgeye vurduğu için stringin tamamı etkilenmiş oluyor ve üretim düşmüş oluyor. Burada panel koyulmanın bir randımanı 10 yılda alamazsınız. O yüzden bu tarz yerlerde EPC firmaları güneş paneli koymamalı. Biz de projemizde bu duvar yüksekliğine programa girip ne kadar gölge yaptığını hangi dönemde hesaplayıp maksimum gölge noktasından daha sonrasında güneş paneli koyarak burada bir enerji üreteceğiz. Bu fabrikanın enerjisini karşılayacağız. Lütfen enerjiyi yerinde üretin ve yerinde tüketin. İhtiyacınızdan daha fazlasını kurmanız sizin için kar gibi gözüküyor olabilir ama bu enerjinin santrallerinde daha fazla fabrikaların kurabilmesi için onların da bu enerji hattını kullanabiliyor olmaları lazım. Kapasiteleri doldurmayalım. Yerinde üretelim, yerinde tüketelim.